Hızla ilgili 3 arkadaş arkadaşlar burada bazı kavramlar kullanmış. Bakalım hangileri doğru söylemiş. Hız vektörel niceliktir. Hız arkadaşlar birim zamandaki yer değiştirmedir. Yer değiştirme bölü zaman. Yer değiştirme vektöreldir. Hız da vektöreldir. Dolayısıyla Ahmet doğru söyledi. Hız türetilmiş bir büyüklüktür. Türetilmiş büyüklüktür çünkü temel büyüklükleri biliyoruz arkadaşlar. Biz kısa muz olarak adlandırdığımız kütle, ışık şiddeti, sıcaklık, akım şiddeti, madde miktarı, uzunluk, zaman. Bunun dışındaki her şey arkadaşlar türetilmiş. Hız ve sürat de türetilmiş büyüklüktür. Zeynep de doğru söylemiş. Can, hızın uluslararası birim sistemindeki birim metre bölü saniyedir. Bakın buradaki yer değişimi bir uzunluktur. Uzunluk olduğu için burası metre olacaktır. Zamanın birimi uluslararası birim sisteminde saniyedir. O halde hızın birimi metre bölü saniye uluslararası birim sisteminde olacaktır. Can da doğruyu söylemiş. Doğru cevabımız E seçeneğidir.